Eğer bunu istiyorsan. Tuvaletime sıçtın çünkü yerini bilmiyorsun. Ve senin yerin hiçbir yer. Bir dahaki sefere götün için çok fazla iyi gelen bir tuvalete rastlarsan inan bana öyledir.
Beni öldürmeyecek misin?
Ne yapacağımı söyleme.
Mermi sandviç almak üzeresin. İki dilim kocaman silah arasında.
Onu açmak isteyebilirsin.
Alo?
Baba, insana ne istiyorsa verin. Yaşadığım yeri biliyor. O delinin teki.
<laughs> Seni sikik aptal. Benim tam sekiz yüz bin çocuğum var.
Sesli mesajı unutma.
dört yüz yetmiş bin mesajınız var.
O siktir. Çocukların yarısı demek. Tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Dur, bu gerçekten sandviçlerle mi ilgili? Bu...
Kanıt mı? Kanıt mı? Kanıt mı olmalı?
Aa, şey yani aksi halde doğru olup olmadığını nereden bileceksiniz? Bekle, bilmiyorsun.
Pekala, içeride mi yapalım istersin dışarıda mı?
Kaç!
Ölmek istemiyorum. Aman tanrım, hepsi gerçekmiş. Canım yanıyor. Şüphe etmemeliydim. Beni şüphe ettirmene izin vermemeliydim.
Kanıt yok demişti ama bir sürü varmış, baksana.
Şey, bardağın dolu tarafına bak, dinlerinin gerçek olduğunu öğrendik. Cehennemleri var ve pek de güzel değil.
Birileri çocuğun kendi fikrine olan hevesini çalmış gibi.
Evet, sanki o farkında bile olmadan.
Sanki o farkında bile olmadan.
Yarram Morty hala o aptal soygun senaryosu üzerinde çalışıyor. Odasında sikik parmağını götüne sokmuş, sonuç maceramıza katılmadı.
Bilmiyorum, beş arkadaşım Netflix anlaşması yaptı.
Ne?
Gerçekleşmesi mümkün bir hedef. Onu kaybedebilirsin.
Onu kaybetmeyeceğim. Sikerler, bu boku ilerlemeden durduracağım.
Hayır, nitekim hiçbir şey durdurmuyorsun. Morty herhangi bir hayalinden vazgeçecekse buna kendi karar verse daha iyi olur.
Evlat nasıl gitti?
Ee, konuşmak istemiyorum.
Morty, biliyorsun evlat, sen e, yapmadığın atışların hepsini kaçırırsın.
Evet sanırım. Başarma şansıma olumlu baktığın için teşekkür ederim Rick.
Elbette, torunumun hayallerini izlemesine yardım etmeliyim.
Ah, kimin hayallere ihtiyacı var? Seninle takılıp maceralara atılacağım. Ne istersen yapacağım sonsuza kadar.
Oh, şey, e, tamam yani.